Merhaba arkadaşlar. Bugün çok saçma bir içerikle karşınıza geldik. Meşhur olan lezzetleri deniyoruz. Sürekli karşımıza çıkan, keşfette her gün gördüğümüz ve insanların öve öve bitiremediği ama gerçekten o kadar lezzetli mi çok tartışılan bu ürünlere geliyoruz. Geliyoruz yalnız. Evet, öncelikle Dubai çikolatalarımız. <laughs> Ben direkt daldım yalnız çünkü sarmayı çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi öncelikle Ülker'in Dubai çikolatası. Her yerde arayıp bulamadığımız, Ecem'in Ülker Shop'tan gidip bulduğu <laughs> çikolatalar. Daha sonra karşılaştırmak için bulabildiğimiz e, bu Bolçi'nin yine e, Dubai çikolatası. Burcu yaprak sarma. Bulmuşken iki tane bunu File Market'ten buldum değil mi?
Aynen. File de var.
Yani evet. Peki bu, bu hiçbir yerde benim görmediğim şey. Bunu da yine Ülker Shop'tan e, alınan ve görmediğimiz şey. Bunu da deneyeceğiz. Bunu da belki biz viral ederiz diye düşünüyoruz. Daha sonrasında ya bunu niye aldım ben çok <laughs> anlamadım. Bunu Pia'ya benzetmiş. O yüzden almış. Bu da böyle.
Ama her yerde yok. Sadece Ülker Shop'ta var bu.
Evet, yani normal marketlere böyle şeyler getirmiyorlar.
Şoka.
Bunu hangi marketten aldım? Bu da çok değişik bir şey. Ee, Pop G B T diye bir şey. Yapay zeka ile aroması tasarlanmış ve sınırlı sayıda diyor.
Yapay zeka tarafından.
Yani o yüzden bunu hangi marketten buldun?
Vallahi hatırlamıyorum galiba bunu.
Neyse. Ve sonra en saçma olan şey e, Hero Baby sütlaç. <laughs> Bunu da birkaç kişi de gördüm. Hani çok güzel falan diyorlar. İlk defa böyle bir ek gıda deneyeceğim ve tatlarını çok merak etmişimdir. O yüzden bunu da hep beraber deneyeceğiz.
Ben denemeyi düşünmüyorum.
Ya zaten küçük bir çay kaşığı getirdim Allah aşkına. Yani dilinin ucuyla bakarsın yani. Gerçekten çok merak ediyorum. Hangisiyle başlamak istersin? Ben Burcu yaprak sarma diyorum.
Tamam, bununla başlayalım.
Tamam hadi.
Ya da hadi e, bir şey yapalım.
Ne? Yani bundan mı başlayalım?
Tamam hadi bundan başlayalım. Bir şey yapacaktım da yapmayacağım.
Tamam şimdi. Yani ezik getirmişsin. Yağı akıyor.
Abartma, açmıyorum.
Delinmemiştir değil mi bu?
Yok yok. Kutusu böyle.
Ya bu çok uzun yollardan geldi.
Altı rengi.
Ta Sakarya'dan geliyor bu. Ya bu daha düzgün ya. Bunu açalım. Bu daha düzgün. Onu sonra yeriz. Bir de bunu açıyoruz. Çok merak ediyorum. Ben daha önce Tada'yı bulmuştum ve Tada yemiştim. Yani şöyle yağ içinde yüzüyor. Kaç tane var içinde?
Gösteremiyorum şu an.
Ay, elim full yağlı. Buram buram yaprak sarma kokuyor.
İçinde yedi tane var.
Ay bayağı zeytinyağlı yaprak sarma.
Aşırı kokuyor.
Çatallarımız var.
Ama güzel kokuyor.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, güzel kokuyor yani.
Başla.
İlk ben başlıyorum.
Evet.
Hmm. Güzel. Ben beğendim bu arada.
Güzel mi?
Ben gerçekten beğendim.
Güzel.
Bence Tada'dan daha iyi.
Çok yağlı ama bakın. Yağ bak.
Ama konserve olduğu için bence normal. Ama bu kadar hani tam çok güzel limon aroması da var. Bana böyle bir limon, hani ben severim yaprak sarmada zeytinyağlı.
Limon bir baskın geldi bana.
Ha, güzel. Çok güzel bir aroması var. Ama yani bu kadar marketlerde kalmayacak kadar bir ürün mü sence?
O kadar
Hiçbir markette bulamadık. Kaç aydır arıyoruz? Yok yani.
o kadar abartılan bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bu arada bunu ne yapıyorlarmış biliyor musun?
Ama çok lezzetli.
Mikrodalgada ısıtıp da bak arkasında da yazıyor arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Mikrodalgada ısıtmamız gerekiyormuş bunu.
Bence ben soğuk da güzel oluyor zeytinyağlı şeyler. Sadece böyle mi yeniyormuş acaba? Şurada böyle bir şey yazıyor. Bunu da göstermiş olalım. Ben çok beğendim. Ama şimdi hepsini tadacağımız için bir tane yediğimiz yeterli. Evet, şimdi Ecem'in aşırı merak ettiği Dubai çikolatası. Bence bir gün gerçek Dubai çikolatası da alalım. Yani orijinal ilk çıktığını da alalım. Onu da denemek istiyorum.
Fixing'ini de alacağız. Sıradaki videolarda o da gelecek.
Aynen, tamam. Bakalım. Açacağım inşallah. E, titriyorum. Gerçekten eğer içinde şöyle bir dolgu görmezsek Ülker'e dava açacağız. <laughs>
Böyle bir şey yok. <laughs> Devam.
Bizi şikayet ediyorlar.
<laughs>
Hmm.
Çıkartacaksın ama.
Bak bu arada ben Ülker'in çikolata kokusunu seviyorum. Yani bunun çikolatası birazcık adiymiş gibi geliyor bana.
Bakayım.
Hani ne yalan söyleyeyim.
Uf, aşırı iyi kokuyor bu arada ama.
Evet, hani çikolatası da güzel.
Antep fıstığı kokusu da geliyor dışarıdan.
Evet. Evet. Ben kıracağım. O yüzden elinden aldım.
Bence sen direkt çıkar ortadan ikiye kıralım.
Tamam, direkt çıkartayım. Ya yine iyi bence ya.
Yine iyi ama fotoğrafta gözüken gibi değil.
Yine iyi ama kadayıf var mı? Evet, bakalım.
Arkadaşlar bakın fotoğrafta gözüken vesaire olan.
Yani şöyle gözüküyor ve yani yine benziyor ya. <laughs> Benziyor Ecem şimdi. Bir tık daha bol belki.
Benziyor. Sadece işte ışık oynaması Bakalım.
Hadi bakayım al. Hmm. Kıtır kıtır ses duyuluyor mu bilmiyorum ama kadayıfın kıtırlığı geliyor. Yani ben Dubai çikolatasından beklediğim şey o kıtırlıktı.
Aşırı iyi.
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Tadı
Yani şu, şunun daha akışkan olmasını beklerdim ama.
tam olarak neye benziyor söyleyeyim mi? Kahve dünyasının çikolataları var ya, yeşil, mor falan. Onun tam yeşil çikolatası.
Hmm.
Tam. Sadece kadayıflı hali ve çıtır hali.
Ama kadayıf, hani o kadayıfın ekstra bu çikolatanın bence can çektiren tarafı yani o kıtırlık değil mi? Hani insanlar kıtır kıtır yiyor.
Yani fiyat performans ürünü bence yetmiş beş T L'ye göre ideal.
Burcu sarmaya kaç T L vermiştin?
otuz dokuz.
Bence karın doyurur ya. Burcu'ya verir de bu birazcık fiyatı pahalı. Şunu şuraya koyalım, yiyeceğiz onu.
Hı.
Bu da yedek aldığımız kutu. Ya gayet güzel bence. Ama yetmiş beş T L hani
Ama gidip de arayıp da bulunup alınacak kadar bir şey değil. Açıkçası ben bunun için Şişli'den Üsküdar'a gittim.
ya çok abartıyorlar. Fıstıklı kadayıf üstü çikolata gibi bir şey yani. Şimdi kıyaslamak için bunu yiyeceğiz. Ben bunu da çok merak ediyorum. Bulabildiğimiz ikinci <laughs> muadil bu.
Bu Bolçi'nin, bu arada Bolçi'nin bu da otuz beş T L.
Bu, bu küçücük şey ama gramaj farkı var. Bak bu otuz gram, bu kaç gram?
doksan.
<clears throat> Arada bayağı fiyat farkı var. Bu yani daha pahalıya denk gelmiş oluyor. Evet şimdi bir açamadım ben bunu sana. <laughs> Video stresi. Bu da hep kırılmış bu arada.
Kırk.
Ben mi kıracağım?
Evet.
Mesela çikolatası o kadar kaliteli kokmuyor. Ne yalan söyleyeyim. Hani Ülker'in açınca bir Ülker çikolata tadı çok yani güzel bir.
Evet. Ama arkadaşlar şimdi iç harcına bakalım. Biz ona, onu karşılaştıralım şimdi.
Ama çikolatası da önemli.
Tam çikolatasından.
Tam şöyle tam ortadan kıramadım ama iç harcı daha fazla.
İç harcı daha fazla.
Aynen.
Şimdi tadalım. Sen bunu al.
Hmm. Ben çikolatasını çok beğenemedim ya. İç harcım daha iyi.
Çok daha iyi. Bildiğiniz Antep fıstığı yiyorsun, yiyorsun gibi hissediyorsun bence.
Hı hı. Tamam ama çikolatanın da kaliteli olması gerekmiyor mu? Yani biraz ya tamam kötü değil. Ama bence Ülker'inki çok daha iyi.
Ama eğer diyorsanız ki Antep fıstığı tadı daha fazla alayım, bence bu.
Bunu da şuraya koyalım. Ay ben yemeyeceğim. Valla birazcık ben tıkandım. Ama <laughs> bunu çok merak ediyorum. Bunu sona saklayacağım. Sonunda zehirleniyoruz ama.
Pop G P T sırada.
Bunun aromasını merak ettim. Tamam bunu yiyelim. E, tadım yapmak çok zormuş bu arada. Tadım videoları çok zormuş.
Bunu yapay zeka tarafından tasarlanmış.
Tadım videoları çok zor değil mi? Cevap vermedim bana da.
<laughs> Evet, çok güzel.
Çünkü üst üste bir şeyler yiyorsun ve
Ama biz bunu açıkçası o kadar zorlu yollardan ve dört yüz kilometre uzaktan getirdiğimiz için <laughs> bu hale geldi.
çok ezik. Neyse. Her yer döküldü ama
Hadi kır. <laughs> Onu da ortadan ikiye.
bunu niye kırayım ya? Bu kır... Bu ne ya? <laughs> Bu ne? Yapay zeka yapamamış bence bunu.
Bayağı yapay olmuş. Tam ısır bir.
Ya zaten şunda dolgusu yok. Bunu şuraya koyalım.
Isır.
Ya bu orman meyveli şeyden ne fark var ben çok anlayamadım.
Güzel mi?
Bana çok...
Yapay zeka tam bir yapay bir tat yapmış arkadaşlar.
<laughs> Ben böyle kek sevmem zaten. Sırf bu video için peçete vereyim.
Dubai çikolatasından sonra bu <laughs> şuraya
<laughs> Abi çok, çok öküz gibi yedik gibi oldu gerçekten. Ve videoda arada burnumdan ses geliyor da neyse. <laughs> Çok doğal bir video. Bunu yiyelim ya. Yok yok şu da vardı. Bunu da yiyelim hadi.
Arkadaşlar bunu da yiyeceğiz ama yani. Bu
Ay, beni çok baydı ya. Keşke bir su alsaydık yanımıza.
Ülker'in e, limonlu.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Saçmalama. Burada aynı pijamayı giydik. Hı.
Ülker'in limonlu hiçbir yerde olmayan sadece Ülker Shop'ta olan çikolatası.
Bak.
Limon dolgulu.
Bir yazıyor. Üstünde uyumlu. İkimizin de aynı pijamayı giymesi. Bunu da Ecem keşfetmiş yani ben. Ay bu ne?
<laughs>
Hazır dilimli çıktı. Ay şaka ya, bu o kadar uzaktan geldi ki o yüzden
O kadar iğrenç ki.
şu kadar bir parça yiyeceğim ben. Ay buram buram limon kokuyor. Limonlu dondurmayı da deneyeceğiz bu arada. Bana onu hatırlattı. <laughs> Yalnız biz asla taklit yapamıyoruz.
Mükemmel. <laughs> Hayır.
Gerçekten yani güzel bir limon aroması. Çok daha yapay bekledim orada. Hani o yapay yapay limonlar olur ya. Ama bilemedim.
Arkadaşlar tam ne tat var biliyor musun? Küçükken cinolar olur.
Ay evet.
<laughs> Onlar gibi tat var.
Ya böyle ya ben bunu alıp yemem yani. Hani bu, bu videoda son yiyişimizde. İlk ve sonda.
<laughs>
Oraları temizleyeceğiz. Karıştırma video sonu. Şimdi en son zehirlenmek için sakladığımız.
Sütlaç.
Aynen.
Zehirlenir miyiz lan?
Ya bebekler için yapılmış bir şey ne kadar kötü olabilir?
Zehirlenir miyiz bundan?
Açamadım bu arada. Sen açsana bunu.
Şimdi açamıyormuş rezil. <laughs> Elim kayıyor.
Bir tane bak sadece çay kaşığıyla tadına bak dedim. Ne kadar kötü olabilir? Ay biraz beklediğimden vıcık mı bu?
Hiç yiyesim yok ya şunu.
Pirinç kok kokuyor gibi. Bilemedim. Ya zaten sütlaçta pirinç <laughs> olur da. Ya böyle ya kıvamı da şöyle.
Tarihine baktın mı?
Tarihine zaten bakarak alıyoruz biz her şeyi de. Yani kıvamı şöyle. Bir kadın
Bu bayağı meşhurmuş bu arada. Herkes.
bayağı da meşhur değil.
<laughs> Sen niye aldın bunu o zaman? Bir yerde gördük.
<laughs> Hayır, birkaç kişi de gördüm. YouTube Shorts'ta deniyordu. İlk ben deniyorum.
Değil mi?
Ölmezsem sen.
Tamam.
Ben çeşnici başıyım zaten.
Hayır lan, ölürsek beraber. Kaşık atıyorum ya ben.
Ben yerim bunu.
Bu ne ya? Tarçın geliyor.
Hmm. Gayet sağlıklı bir atıştırmalık ya. Ben valla beğendim. Hmm. Valla çok güzel.
Bak şimdi ben bokunu çıkarttım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gayet güzel. Evet, şimdi videonun sonuna geldik.
Bu?
Hayır, onu da daha yemeyeceğim ben artık ya.
<laughs> Tamam.
Bu da kaldı yani. Ben ağzımın tadı bozuldu artık. Bu kadardı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, geldik değil mi?
Evet, geldik. on üç dakika olmuş zaten. Kısa bir video çekmek istiyorduk.
Bizden bu kadar. Şu yandan da buram buram bir Burcu yaprak bu sarma kokusu geliyor.
Sarma, ben sarma yemek istiyorum da çok karıştırdık değil mi?
Biz bence sarma yiyeceğiz birazdan. Hemen tekrar başlayacağız videodan sonra. Videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Ben peki çok da aranacak bir lezzet değil dedikten sonra yapmam.
Tamam, çok <laughs> Sizleri seviyoruz, öpüyoruz.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.